Evet tabii öncelikle puan aldığımız için mutluyuz. Yani e, son üç haftayı düşündüğümüzde e, alınan puan e, genç futbolcularımız adına çok çok önemli. Moral motivasyon adına çok çok önemli. E, tabii puan bizim ligde kalmamıza e, ne kadar yardım eder bir puan e, onu tam bilemiyorum ama onu zaman gösterecek ama e, ondan önce de tabii yine söylüyorum genç oyuncularımızın moral ve motivasyona ihtiyacı vardı. E, bu galibiyet, e, şu bu beraberlik, alınan puan onları e, en üst noktaya taşıyacak diye düşünüyorum. E, Eyüpspor'u e, oynadığı maçlarda da iyi analiz etmeye çalıştık. Kenarlardan çok top e, getiren e, ve e, orta blokta da üçüncü bölgede de iyi ayaklara sahip, iyi pas yapabilen bir takım. Bunun önlemlerini almaya çalıştık. Kenarları biz oyun olarak kapattık. Gerideki bloğumuzu, e, dörtlü bloğumuzu beşli blok halinde oynamaya çalıştık. Ama her şeye rağmen oyun kurgumuzu, oyun planımızı e, genç olmalarına rağmen, yani arkadaşların bu ligde hiç maç oynamamalarına rağmen sahada iyi uyguladılar. Ee, İnşallah önümüzdeki maçlarda da aynı e, güvenle, e, aynı kurguyla oyuncularımızın biraz daha lige e, moralli devam etmesiyle daha iyi sonuçlar alacağımızı da düşünüyorum.
Maç öncesi e, favori olduğumuz e, üç puanı kazanmamız gereken maçtı. E, ancak sonucuna baktığımızda böyle olmadı. E, çünkü maçlar kağıt üzerinde oynanmıyor. E, sahaya çıkıp bu kağıt üstündeki üstünlüğü de göstermeniz lazım. E, maçın ilk devresinde e, bir beşli, beş dört bir savunma bloğuyla karşılaştık. Keza e, uzun haftalardır böyle oynamıyordu Giresun. Bunu iyi uyguladılar. E, yalnız maçın ilk devresi birkaç tane pozisyon bulduk. Bunları değerlendirseydik e, onların savunma direnci de kırılacaktı. Bizim için daha kolay olacaktı. Yalnız e, golün gecikmesi e, dakikalar geçtikçe e, onları daha çok e, motive etti. E, savunmaları daha da güçlendi. Sonuç olarak e, bu savunmayı çözemedik, geçemedik. E, Giresun'u tebrik ediyorum. E, hak ettiler, iyi mücadele ettiler. E, hedefledikleri puan aldılar. Bizim açımızdan da e, üzücü bir gün. E, bu dersleri çıkartıp bu maçtan önümüze bakacağız.